Değerlendiriyorsunuz?
Yani Taksim'deki olayları sizin değerlendirmeniz önemli. Kamuoyunun değerlendirmesi önemli. Bununla ilgili olarak Başbakanımız değerlendirme yaptı. Ben tabii <clears throat> çok farklı amaçlara hizmet etmek için vatandaşlarımızın yönlendirildiği, manipüle edildiği bir eylem türü diye düşünüyorum. Ve bu eylemin sebebi olarak ileri sürülen konu itibariyle de Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı, İstanbul sevdalısı Başbakanımıza yapılmış büyük bir haksızlık olarak değerlendiriyorum. Ve herkes bilir ki Türkiye'de yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye üzerinde, özellikle İstanbul üzerinde büyük bir hassasiyeti var. İstanbul'a gerçekten gönülden, içten sevgisi, sevdası var. Ve İstanbul Yeşil'le onun belediye başkanlığı zamanında tanıştı. Ben de o sıralarda yapılan işlemler dolayısıyla merkezi hükümet e, Sayın Başbakanımızı kovuşturmaya, soruşturmaya tabi tuttuğunda e, onun hukuk müşavirliğini, avukatlığını üstlenmişti. Niçin İtalya'dan ağaç getirdiniz? Hollanda'dan niçin yeşil ürün aldınız, İstanbul'a getirdiniz diye <clears throat> sorgulamaya tabi tutuldu. Hakkında davalar açıldı. <laughs> Ve dolayısıyla İstanbul'da böyle bir bakışı olan Başbakanın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve onun ekibinin İstanbul'un dokusunu, tarihi değerini azaltacak, <clears throat> kültürel etkinliğini bozacak bir eylemin içerisinde olur mu? Böyle bir eylem tasarlananlara fırsat verir. Daha geçen geçenlerde, çok kısa bir süre önce Zeytinburnu'nda dikilmiş o binalarla ilgili Başbakanımızın söylemi ortada. Ha burada bir şeyden hareket ediliyor. A V M. E siz hayatın içindesiniz. Ne demek A V M? Yani A V M deyince illa peynirin, kuru yemişin, gömleğin, kravatın, entarının satıldığı yer demek mi? A V M alışveriş merkezi demek. Peki kültürel ürünlerin sergilendiği bir yerde kültürel ürünlerini pazarlayacak bir mekanın olması yanlış bir şey mi olur? Belki onlar tasarlanmış. Bunlar da daha ortaya çıkmamış. Böyle fol yok, yumurta yok. Mangalda kül bırakmayanlar var. Elbette ki mangaldaki külü dışarıya savuranlar o kül onların üzerinde silecektir. Biz çok kararlı bir biçimde Türkiye'nin her değerini koruyarak ve özellikle insan haklarına Sadece saygı göstermek değil, duyarlılık içerisinde faaliyetimizi sürdürüyoruz. Yani çok şey söylenir ama burada bitireyim. Başka var mı sorunuz?
Sayın Bakan, anayasanın ilk e, Rize'de yaptığınız konuşmada anayasanın değiştirebilecek hükümlerinin yeniden yorumlanabileceğine ilişkin bir açıklama yapmıştınız. Bu konuda kısa bir açıklama yapar mısınız?
Ha, ben ilkeyi ortaya koydum arkadaşlar şimdi bakın. Anayasa yapma hakkı millete aittir. Millet dediğimiz bu coğrafyada yaşayan herkesin içerisinde yer aldığı bir türün ismi. Bir ırk, ırksal bir tanım değil millet. Yani Türk milleti diyoruz. Ve anayasa yapma hakkı milletin tekel hakkı. Hak millete aitse, bu hak tekelse, tekel olan hak sınırlanamaz, kayıtlanamaz. Ha şu şunları yapamazsın diyorsanız anayasa yapma hakkını kayıtlıyorsunuz demektir. Peki bunu kim kayıtlıyor? Kim? O güç kimde? Yani egemenlik demokrasilerde en üstün güç sahibi millettir. Egemenliği sahibi millettir. Peki millete ait bu egemenliği kim kayıtlıyor? Bunlar olamaz dedik. Yoksa anayasanın dördüncü maddesiyle getirilmiş bu kısıtlama <clears throat> düzenlemesi, işte birinci, ikinci, üçüncü maddelerde yer alan konuların değiştirileceği o yönde bir talep olduğu anlamına gelmez. Herkes de o noktalar üzerinde bir hassasiyeti var. İşte devletin niteliği var. Cumhuriyet başkenti Ankara, bayrağımız belli. İşte marşımız belli, İstiklal Marşı. E, Cumhuriyetin nitelikleri belli. Bu konuda hiçbir sorun yok. Hal böyleyken, tabi burada çok büyük bir çelişki var. Ben onun altını da çizdim. Yani bir taraftan bin dokuz yüz seksen iki Anayasası darbeler üründür. Bunu değiştirmeliyiz diyeceksiniz. Bir taraftan da gene darbecilerin millet idare, iradesinin egemenlik hakkının kullanılması noktasında getirdiği bir kayıtlamayı esas alıp ha buraya giremeyiz diyeceksin. Bu da büyük bir çelişki. Ben dikkat çektim. Bunun altını çizdim. E, millet doğru yapar. Millet yanılmaz. Herkes millete güvenmek durumunda. Demokrasinin özü de esası da bu. Ve demokrasilerde her şey konuşulmalı. Her şey konuşulmalı. Esas işte dayatma budur. Üç madde değişmez derseniz bana göre dayatma bu, bu, bu noktalara bakmalıyız. Onun ötesinde konuşan toplumdan zarar gelmez. Konuşmamak tehlikeli. Ama elbette ki konuşarak, söylemde bulunarak demokratik hakkımızı kullanırken kırma, dökme, yakma, yıkmak bir hak değil. Bunlar suçlu. Bu tür suç fiillerinin tanımları da ceza kanunlarında yer almıştır. Kamu görevlileri kamu düzenini sağlamakla görevlidir. Bir taraftan da o işlem süreçleri devam edecek.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı da açıklaması oldu. Biz mesajları aldık dedi. Taksim Gezi Parkı ile ilgili e, diğer şehirlere de yayılan olaylarla ilgili olarak ve sokakta tansiyonun da çok yüksek olduğunu biliyoruz. Sizce ne yapılmalı? E, bu noktada bu tansiyon nasıl düşürülebilir? Ne dersiniz?
Ben söyledim az önce, görüşümü söyledim. Yani her, herkes yaptığı, ettiği söylemi itibariyle sakin bir biçimde empati yaparak neye hizmet ediyor? Niçin, niçin yap? Nedir? Talep ne yani? Mesela diyelim ki ta, Taksim Gezi Parkı ile alakalı ne? Talep ne? Ya parkta bir şey mi oluyor? Talep ne? Ya parkta hiç düzenleme olmayacak mı? Düzenleme daha mı kötü? Yani değerlerimize daha mı aykırı? Kültürel zenginliklerimizi ortadan kaldırıcı mı? Ne söylüyor? Ne isteniyor yani? İstenen şey ne? Ya bunu, bunu söyler, bu söylensin. Ama bakıyorsun çok değişik gruplar, bir takım fraksiyonlar, marjinal unsurlar, yani kitlesel olarak insanları sürüklüyor, sürüklüyor. Bu insan psikolojisi. Ama eminim ki insanlar dönüp şöyle sakin bir şekilde düşündüklerinde yaptıklarının kime yaradığı, kime hizmet ettiği ve sonuç itibariyle bu ülkemize hiçbir katkı sağlayamayacağı göreceklerdir. Yani ülke hepimizin. Elbette ki projeleri tartışırız, tartışacağız. İnsanlar tepkilerini koyabilir. Ama yakarak, yıkarak, döverek e, eylem icra etmek suretiyle hak aramanın <clears throat> demokrasiyle bağdaşan hiçbir tarafı yok. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar.